Merhaba arkadaşlar. Alya şimdi oyuncaklarıyla oynuyor. Bu bebekler ne yapıyor Alya?
Uyuyor.
Uyuyorlar mı? Hmm.
Bu da ben yapıyor.
Hangisi banyo yapıyor?
Bu.
Bakalım. He, o küçük bebek mi?
Arkadaşım da yanında.
Arkadaşıyla beraber.
Köpe köpek de burada duruyor kendisi.
Hmm, tamam, çok güzelmiş.
Şapkası da burada.
Hangi renk şapkası?
Yeşil.
Evet, İngilizcesi neydi?
Green.
Green. Aferin sana.
Bu da mavi.
Evet, ab abinin üstündeki mavi.
Bu da, bu da vay.
Bu bebek uyuyor mu orada? Yatağına mı yatmış?
Bu da uyuyor.
O da uyuyor.
Bu da ikisi de uyuyor.
Hepsi uyuyor.
Peki bu banyo mu yapıyor Alya?
Evet, arkadaşın da.
Bu evi sana kim almıştı?
Ha?
Evi kim almıştı sana?
Teyzem.
Evet, teyzesi almıştı bu evi hediye olarak. Bir de şurada küçük bir e, fırınla ocağımız var.
Ama ama bu da
Burada dolabımız var. Burada da saklama yerimiz var.
hayır. Hayır, o seçecek değil. O seçeceğim.
Çekmece, evet. <laughs> Fırında ne var Alya?
Ama ben de yedik
Bir şey var fırında, ne var?
acı. Acı.
Bak bakalım yanıyor mu, pişmiş mi?
Pişmiş yanıyor.
Aa, eyvah.
Ya abi ya.